Selamlar sevgili arkadaşlar. Ben Selçuk. Bilgisayarımız açıldığında otomatik Discord açılıyor ve bizi sinir ediyor. Peki bundan nasıl kurtuluruz? Çok basit ve kolay bir yöntem var. Beni dikkatli bir şekilde dinleyin. Bundan sonra bilgisayarınız açıldığında Discord açılmayacak. Hadi gelin bakalım. Şimdi ilk önce görev yöneticisini açıyoruz. Şöyle Windows'un üstüne sağ tıklayıp buradan görev yöneticisi kısmına gelin. Bakın arkada Discord çalışıyor şu an benim. Başlangıç kısmına geliyorum. Başlangıç kısmında burada Discord'u göremezsiniz. Bu arada bu panelde çok yararlı bir panel. Bu videoyu izlerken bunu da öğrenin. Başlangıçta bilgisayarınız açıldığında açılmasını istemediğiniz programları buradan kapatabilirsiniz. Örneğin Steam bilgisayar açıldığında açılırsa buradan devre dışı bırak dediğimizde devre dışı bırakıyor. Şu an bende devre dışı bırakıldığı için etkinleştir yazısı yazıyor. Etkinleştir dersem bilgisayar açıldığında Steam açılır. Ben bunu devre dışı bırak diyorum. Bakın burada Discord göründüğünde onu devre dışı bırakıp başlangıçta açılmasını engelleyeceğiz. Ama şöyle bir sıkıntı var ki burada Discord görünmüyor. Peki ne yapacağız? Bunun için ilk önce Discord'a giriyoruz. Aşağıdan ayarlar kısmına giriyoruz. Kullanıcı ayarları. Bu arada canlarım, bu videoyu sizler için çekiyorum. Abone olup bir de like atarsanız çok memnun olurum. Teşekkür ederim. Buradan Windows ayarlarına gireceğiz. Windows ayarlarından Discord'u aç diye bir kısım var. Buradaki tik sizde böyle açıktır. Bunu devre dışı bırakıyoruz. Devre dışı bıraktığımızda artık bilgisayar açıldığında Discord açılmayacak. Bu kadar basit de. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.